Aort damarı kalpten kanı alıp vücuda taşıyan ana boru. Ve bu boru tabii oldukça güçlü, basınca dayanıklı. Ancak zaman içerisinde bazen de bazı tabii kalıtsal nedenlerle duvarlarda zayıflık olması nedeniyle onun üzerine bir de tansiyon yüksekliği, sigara içme gibi etkenler de eklenince duvar zayıflığı ve buna bağlı olarak da bazı bölgelerde balonlaşmalar olabiliyor. Bu aort damarının başlangıcında olabiliyor, orta kesiminde veya karın kesiminde olabiliyor. Çünkü söylediğim gibi bütün vücudu dolaşan bir ana boru bu. Göğüs kısmı var, karın parçası var, diyafragmanın, diyafragmanın altından bacaklara doğru giden ve sonra her iki bacağa iki ana dal veren önemli bir boru sistemi. Bu boru sisteminde her bölgede balonlaşmalar olabiliyor. Bazen seyrek olarak göğüse olan büyük travmalarda, özellikle göğüs parçasında bu damarın balonlaşmalara neden olabiliyor. Şimdi tabii bu balonlaşmalar yakın zamana kadar tümüyle cerrahi olarak düzeltiliyordu. Büyük ameliyat hakikaten önemli, başarılı bir yöntem. Ancak son zamanlarda bunların önemli bir bölümünün ameliyatsız olarak yine kasıktan gerilerek ameliyatsız olarak o bölgeye özel olarak hazırlanmış stentler konarak çözülmesi olanaklı hale geldi. Özellikle karın aortunun, yani karın bölgesinin özellikle de böbrek damarlarını verdikten sonra bu ana damarın kalan bölüme rahatlıkla yine ameliyatsız olarak bu stentler, hazırlanmış stentler konabiliyor. Böylece çok büyük bir cerrahi işlem olmadan biz bu damarı açmak için bile cerrahi kullanmıyoruz. Sadece iğneyle girip oraya biraz genişlettikten sonra bu stentleri yerleştiriyoruz. Hakikaten teknoloji çok önemli bir şeyde, gelişme aşamasında şu anda. Böylece hastalarımızı önemli bir riskten kurtarıyoruz. Tabii niçin bu girişimlerin yapılması gerekiyor? Balonlaşma olduğu zaman patlama riski çok yüksek, belli bir düzeyin üstüne çıktığında ve hayati önemi var. Böylece bu hayati riskten de hastalarımızı korumuş oluyoruz.